Sistemde blog alanlarını nasıl oluştururuz? Admin paneline girdiğimizde blog sekmesinde hem gönderilerimizi kontrol edip düzenleyebiliriz ve yeni gönderiler ekleyebiliriz. Kategoriler kısmından bloglarınızı oluşturacağınız başlık kategorilerini seçebilirsiniz. Burada isim, bir ana kategoriye bağlayacaksanız alt kategori şeklinde burada o kategoriyi seçmeniz gerekiyor. Kısa bir açıklama yapabilirsiniz. İkon koyabilirsiniz. Sıralama olarak kaçıncı sırada gözükmesini istiyorsanız bu kategorinin onu belirleyebilirsiniz. Öne çıkanları alabilirsiniz. Durumu yayında, taslak, bekliyor şeklinde 3 seçeneğe ayrılıyor. Eğer canlı web sitenizde göstermek istemezseniz taslak ya da bekliyor kısmında bekletebilirsiniz. Daha sonra yayındaya alarak kullanıcıların görünümüne açabilirsiniz. Dil alanları seçenekleri var. Onların düzenlemelerini bu alandan yapabilirsiniz. Kaydet, düzenle dediğinizde de kategoriniz oluşmuş olacak. Gönderiler kısmında bloglarınızı görüntüleyebileceğiniz, oluşturabileceğiniz alana ulaşmış oluyorsunuz. Mevcut bloğu düzenlemek için düzenle seçeneği üzerinden yaptığınız bloğa yönlenmiş oluyorsunuz. İsme göre bir bağlantı linki zaten oluşuyor. Farklı bir bağlantı linki için düzenleyi kullanabilirsiniz. Açıklama, bloğunuz, görsel eklemeniz. Onun dışında kategorilerde hangi kategoriye aitse onu seçmeniz gerekiyor. Etiketler alanına da bloğunuzun içerisindeki temel başlıkları yazabilirsiniz. Blog başlığının altında bulunan diğer bir sekme olan etiketlerden de etiketlerinizi düzenleyebilir, yeni bir etiket oluşturabilirsiniz.